Merhaba arkadaşlar, merhaba. Sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağız. Ben bu videoyu atınca saat dört olabilir. Şu anlık saat gördüğünüz gibi arkadaşlar üç, iki elli yedi, yani üç. Evet, açılıyor oyunumuz. Açılsın, gelelim. Evet arkadaşlar, oyun ekranımız geldi. Alıyoruz. Günlük haftalık oyunumuzu aldık. Şimdi ee, bir tane mod gelmiş. Onu bulabilirsek onu oynayacağız. Antik gizem. Nerede bu antik gizem arkadaşlar? Yok, klasik oynayalım mesela. Tamam diyelim. Dur, takımda oynayalım arkadaşlar. Şimdi tamam. Hadi başlayalım. Başlayalım arkadaşlar, geleceğiz. Arkadaşlar oyun ekranımız geldi. Şu an kırk saniye var. Oyun açılsın. Sizlerle görüşürüz. Oyun açılınca ben kamerayı açacağım. Bye. Evet arkadaşlar, aşağı indik. Şimdi videomuza devam edelim. İlk iki silahı aldık arkadaşlar. Şimdi şu yere gidelim. Kask aldık. Başka. Evet arkadaşlar. Şu an gidelim, toplayalım. Evet arkadaşlar, videoyu durduracağım. Geri gelince görüşürüz. Arkadaşlar ölüyorum. Ananı satayım. İki kişi tarafından sıkıştırıldım. Gel yardıma abi ya. Gel yardıma anasını satayım ya. Nereden ateş ediyorlar amına koyayım? Ben bittim arkadaşlar. Ananı ya. Neyse arkadaşlar. Hmm. Yeni elle başladığımda görüşürüz. Arkadaşlar oyun ekranımız geldi. Açılınca görüşürüz zaten. Hem camana senin belan. Piç. Ya niye bindim ya? Yola çık yola. Evet arkadaşlar, yola çıktık.
Uhu! Geziyoruz arkadaşlar. Geleceğim arkadaşlar, oyun gelsin. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Aşağı atladık, hangara bir kişi ölmüş. Şu an elli dokuz kişi. Arkadaşlar bu şey altmış kişilikmiş, o yüzden. Yani sanmayın ben yarısını oynadım, daha yeni şey yapayım. Gördünüz zaten paraşütten daha yeni atladım. Yani yine. Evet. Kask, sırt çantamızı aldık. Üf. Çok güzel silahlar bulduk. Alalım şunu. Lootluyoruz, iyi lootluyoruz. Sargı bezi aldık arkadaşlar. Bu silahın adı neymiş? Kar doksan sekiz. Şunu alak. Kar doksan sekiz alak arkadaşlar. Abi ya. Kar doksan sekiz ve sekize mermi bulmamız lazım arkadaşlar. Allah'a. Sargı bezi kullan. Ananı satayım. Arkadaşlar vuruluyorum. Abi ananı sikeyim ben senin ya. Ya küfür mü ettireceğim beni ya? İşte ya. Atlıyorum denize gitsin arkadaşlar. Of. Amına kodum gevşeği. Çık ya. Çık. Videodayım. Bir dakika. Arkadaşlar oyun ekranımız geldi.
Ha, şimdi şey yaparlar. Sizin için arkadaşlar görüyorsunuz yani. Hoparlörü bile kapattım. Üf üf. Ananı ya, kimse yoktu sanıyordum. Bin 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 bin. Sürsene gevşek. Arkadaşlar oyun ekranımız gelsin. Sizlerle tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar geldi oyun ekranımız. Daha yeni iniyorum. Evet, inelim, lootlamaya başlayalım. İndik arkadaşlar. Lootlanacak ilk üst katı lootlayalım. Burada lootlanacak yer var. Yok, hiçbir bok yok arkadaşlar. O silahımızı aldık. Şuradan bunları da al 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 al. Ol uy uy hepsini lootladık. Şu neymiş? El bombasını arkadaşlar siktir edin. Uy. Güzel ateş ediyormuş aslında arkadaşlar. Şuralara bir bakalım. Bakın bakın. Avuk mu lan o? Avuk var mı arkadaşlar bu oyunda? Vardır herhalde lan. Koskocaman oyun. Bence o P U B G Mobile'de var. Bu Lite. Ha anasını. Ben basma lan. Abi ya. Hı. Ay, yürüyoruz arkadaşlar öyle. Gidiyoruz. Hiçbir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden. Ay fren yapamadık arkadaşlar. Şimdi inelim. Burayı lootlayalım.
Buradan kask aldık, dürbün aldık arkadaşlar. Aa tava mı lan? Burada fazla bir şey yok arkadaşlar. Ananı satayım, ananı satayım. Ananı öldürdük arkadaşlar. Sar hadi ya, sağlık kiti olsun Allah aşkına. Şuraya bir çömelelim. Aa, birisi geçti oradan. Şuradan bir sargı bezimiz var mı arkadaşlar? Hmm. Enerji içi içelim. Bir de şunu kullanalım. Arkadaşlar daha şey bulamadık, sağlık kiti. Onu da buluruz herhalde. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.